Evet, tanışıyoruz. Dolayısıyla <laughs> ben salak kocayım.
Kimin salak kocası?
Karımın salak kocası.
Cevat Kurtuluş, Yeşilçam sinemasının nadide yeteneklerinden biri. Ancak ne yazık ki çoğu zaman hak ettiği değeri görememiştir. Geri planda kalan, haksızlıklar karşısında sessiz kalan bir karaktere sahip olmasına rağmen, taklit yeteneği ve ifade gücüyle ön plana çıkan bir sanatçıdır. Binbir Surat Cevat olarak da anılan Kurtuluş, 200'den fazla filmde emeği geçen bir Yeşilçam figürüdür. 20 Haziran 1922'de Ankara'da Kuvayi Milliye Hareketi'ne katılmış Yüzbaşı Necati Kurtuluş'un oğlu olarak dünyaya gelir. Milli değerleri her zaman yürekten benimseyen bir birey olarak yetişir. Eğitim hayatına Ankara'da başlayıp liseyi İzmir'de İnönü Lisesi'nde tamamlar. 1943'te tiyatro eğitimi almak üzere Devlet Konservatuvarı'na katılır ve burada bariton sesiyle dikkat çeker. Opera korosunda sahne alır ve özellikle Genç Osman ve Deli Padişah 1. Mustafa rolleriyle tiyatroda adından söz ettirir. Cevat Kurtuluş tiyatro ve operet sahnesinde de kendini gösteren bir sanatçıydı. Yanlış Üstüne Haydut, Kibarlık Budalası, 3. Selim Yarasa ve Satılmış Nişanlı gibi eserlerde rol alarak yeteneklerini sergiledi. Sanat yaşamına genç yaşlarda başlayarak gazinolarda gösteriler yapar ve ünlü kişiliklerin taklitleriyle beğeni toplar. Bu dönemde kendisine taklit kralı lakabı takılır ve bu ünvanı büyük bir memnuniyetle kabul eder. 1947 yılında İstanbul'a taşınan Kurtuluş, Ferdi Tayfur yönetmenliğindeki Kerim'in Çilesi filmiyle sinemaya adım atar. Ardından peş peşe filmlerde yer alır. Genellikle ev hizmetçisi veya aşçı rollerinde görülür. Çok yönlü bir sanatçı olan Kurtuluş, gazinolarda, radyo ve televizyon programlarında da yer alır. Çocukluğundan itibaren sessiz sinema döneminin ünlü oyuncularını taklit etme yeteneğine sahiptir. Zamanla sinemayla halkı buluşturan bir usta haline gelir. Filmlerde sıkça gördüğümüz papyonu onun simgesi haline gelir. Büyük bir star olmasa da halk tarafından sevilen bir figürdür. Filmlerdeki varlığı izleyicilere hem güldüren hem de duygulandıran anlar vaat eder. Komik yanının yanı sıra 1950 yıllarında oynadığı dramatik rollerle de duygusal derinliğini gösterir. Bu dönemde çevrilen filmler zamanın zor koşullarını yansıtan yapımlardır. O dönemlerde Yeşilçam'da oyuncuların rolleri sınırlı kalıplar içerisinde şekilleniyordu.
Star sistemi hakimdi ve bu sistem arka planda kalan yetenekleri gölgede bırakıyordu. Sürekli benzer senaryolar, tekrar eden roller ve aynı yıldızlar etrafında dönen bir yapı vardı. Cevat Kurtuluş bu sistemde küçük rollerle yetinmek zorunda kalan ve maddi anlamda hak ettiği kazancı elde edemeyen bir sanatçıydı. Sevilen bir isim olmasına rağmen medya ve yayın organları tarafından yeterince ilgi görmeyen Kurtuluş, bu durumdan derin bir üzüntü duyuyordu. Kısıtlanmış roller içinde sıkışıp kalan yeteneği, onu bu duruma getirenler tarafından tam anlamıyla takdir edilmemişti. Bir röportajında kendisinin yanlış roller için seçilen yanlış adam olduğunu ifade ederek bu duruma olan kırgınlığını dile getirmişti. Kendisine sürekli aptal ve şapşal erkek rolleri verildiğini, gerçek yeteneklerinin görmezden gelindiğini belirtmişti. Cevat Kurtuluş belki de yanlış zamanda ve yanlış yerde doğmuş bir yetenekti. Yurt dışında benzer yetenek ve çeşitlilik gösteren oyuncular büyük başarılar ve kazançlar elde ederken, o Yeşilçam'ın dar kalıplarına ve sadece yıldızlara odaklanan yönetmenlerin gölgesinde kalmıştı. Onun geniş yetenek yelpazesine rağmen Yeşilçam'daki sistem ona daha farklı ve özgün roller sunmamıştı. Cevat Kurtuluş'un hayata bakışı, yaşadığı zor zamanlara rağmen diğer aktörlere kıyasla oldukça farklıydı. Yaşamın iyi ve kötü yönlerinden çıkardığı dersler, onun sanatına ve karakterine hayranlık duymamızı sağlıyordu. Asla isyan etmeyen, intihar girişimlerinde bulunmayan bu usta oyuncu, sahip olduğu rollerle yetinmeyi bilmiş ve her durumda mutlu olmayı başarmıştır. Hiçbir yönetmene kötü bir söz söylememiş, kimseyi haksız yere suçlamamıştır. Dönemin zor şartlarını anlayarak bu koşullara uyum sağlamış ve tüm yaşadığı talihsizliklere rağmen sinemaya olan sevgisini asla yitirmemiştir. Rolün büyüğü küçüğü olmaz, benim sanatım mimik zenginliğimdir diyerek sinemaya olan tutkusunu ifade eden Kurtuluş, televizyonun etkisi ve geniş seyirci kitlesinin cazibesine kapılarak reklam filmlerinde yer almaya başlamıştır. Televizyondaki reklam filmleriyle olumlu bir izlenim bırakan Kurtuluş, sokakta insanların gösterdiği sempatiyle büyük mutluluk duymuştur. Seyircisiyle, özellikle çocuklarla kurduğu sıcak ve samimi ilişki, onun kişiliğini ve kariyerini tam anlamıyla yansıtan önemli bir yönüydü. 1980'li yıllarda TRT'de Gülünüz Güldürünüz adlı programda şovmen olarak görev alan Cevat Kurtuluş, bu projeyle hem yetişkinlerin hem de çocukların ilgisini çekmeyi başarmıştır. Sami Hazinses'le birlikte zengin köşk hayatının komik yönlerini seyircilere aktaran Kurtuluş, kullanmış olduğu jest ve mimiklerle hem karakter oyunculuğunun hakkını vermiş hem de seyircisiyle sıkı bir ilişki kurmuştur.
Belirgin fiziksel özellikleri olan Kurtuluş, alt dudağı büzük, ortadan ayrılmış saçları, uzun boyu, hafif kamburlaşmış yürüyüşü ve vazgeçilmez papyonuyla unutulmaz sanatçılar arasına girmiştir. 1959 yılında kendisi gibi tiyatro ve sinema sanatçısı olan Meral Hanım ile evlenmiş, birçok projede birlikte yer almışlardır. Bu zor zamanları birbirlerine olan derin sevgileriyle atlatmışlar ve mütevazı bir apartman dairesinde yaşamışlardır. Onlar için maddi zorluklar önemsizdi. Çünkü aşkları her şeyin üstündeydi. Sıradan yaşamdan uzak durmayan çift, semt pazarları ve belediye otobüslerinde sıklıkla görülebilirdi. Meral Kurtuluş bu özel ilişkiyi şu sözlerle anlatmıştır. Kurtuluş soyadını 16 Ocak 1959'da aldım. Cevat da ben de çocuk ruhuna sahip insanlarız. Yolda seksek oynayan çocukları gördüğümüzde ben 42, Cevat 59 yaşında olmasına rağmen çekinmeden onlarla oynarız. Cevat Kurtuluş çok yönlü ve hobi sahibi biriydi. Geniş bir 8 milimetrelik film arşivi bulundurur. Gazetelerdeki ilgi çekici yazıları keser, hayvanlarla ilgilenir, bisiklete biner ve yabancı dillerle ilgilenirdi. Dolu dolu yaşadığı bir hayatı olan Kurtuluş, Meral Hanım'ın sözleriyle hayatımda tanıdığım en iyi insan olarak nitelenmiştir. Meral Hanım evin işlerini üstlenirken Cevat Kurtuluş'un hayatı olan sevgi ve merakıyla dolu kişiliğinden hiç şikayetçi olmamıştır. Meral Kurtuluş, Cevat Kurtuluş olan sevgisini anlatırken onu hayatını tamamlayan bir adam olarak tanımlıyor ve bu aşkın asla bitmeyeceğini ifade ediyor. Cevat Kurtuluş 1990'lı yıllara girildiğinde televizyona daha çok ağırlık vermiş ve 1991 yılında TRT'de yayınlanan Sırrı Gültekin'in yönettiği, Sadık Şendil'in senaryosunu yazdığı Bir Ömrün Bedeli adlı dizide Münir Özkul, Erol Günaydın, Ayla Algan ve Suna Selen gibi isimlerle birlikte rol almıştır. 1940'lı yıllarda başlayan kariyerine 1992 yılına kadar devam eden Kurtuluş, eğer hayatta olsaydı çok farklı projelerde yer alacaktı. Ancak 6 Eylül 1992 tarihinde kalp krizi sebebiyle vefat etmiştir. Cevat Kurtuluş ölümünden sonra Feriköy mezarlığına defnedilmiştir. 70 yaşında vefat etmesine rağmen hala gerçekleştirmek istediği hayalleri vardı. Özellikle televizyon ekranlarında büyük bir stüdyoda talk show yapmak istiyordu. Onun vefatıyla arkasında hüzünlü anılar ve sevenleri kalmıştır. İlginç bir şekilde yıllar sonra araştırmacı Ege Berensel, Cevat Kurtuluş'un 8 milimetrelik kamerasıyla çektiği görüntülere ve fotoğraflara ulaşmıştır. Bu görüntüler daha sonra ölümsüzleştirilerek arşivlenmiş ve Türkiye Aile Filmleri arşivine katkı sağlamıştır.
Cevat Kurtuluş'un 8 milimetrelik film koleksiyonu tatiller, geziler, bayramlar, ev hayatı, hayvanlara olan sevgisi, İstanbul sokakları, Yeşilçam sokağında iş bekleyen figüranlar, şampiyonluk kutlamaları, filmlerin kamera arkası, Türkiye İşçi Partisi mitingleri ve kendi mimiklerini içeren görüntülerle zengindir. Bu koleksiyon sanatçının hayatına ve dönemine ışık tutan önemli bir kültürel miras oluşturmaktadır. Cevat Kurtuluş sevilen bir sanatçı olmasına karşın zaman zaman anlayışsız kişiler tarafından hakarete de uğramıştır. Bu zor günleri ve 8 milimetrelik kameraya olan bağlılığını şöyle anlatmıştır. 8 milimetrelik kameramla yüzümü gizleyerek kendimi kamufle ediyorum. Bazen yolda yürümeye bile tahammül edemiyorum. Aa aptala bakın, geri zekalı Cevat gibi sözler duyuyorum. Küfür edenler, hakaret edenler, yüzüme tükürüp kaçanlar. Şöhretin bedeli bu olmamalı. Kameram hem yüzümü saklıyor hem de dikkatleri başka yöne çekiyor. Bu yüzden kameram benim için vazgeçilmez bir araç haline geldi. Sokakta soytarı olarak anılmak istemiyordum. Bu yüzden saklanıyordum. Cevat Kurtuluş yaşarken pek çok zorlukla karşılaşsa da zamanla onun değerini anlayan ve takdir eden yeni nesiller ortaya çıktı. Eğer bugün ona duyulan sevgi ve saygıyı görebilseydi, büyük bir mutluluk duyacak ve kendisini saklama gereği hissetmeyecekti. Gerçekle oyunculuğun iç içe geçtiği bir dönemden gelen Kurtuluş, yaşadıklarını ağır bulmuştu. Ancak bizler onun filmlerini izleyerek, onun hatırasını yaşatmaya ve onun bıraktığı mirasa saygı duymaya devam edeceğiz. Yüzlerce projede yer almasına rağmen hak ettiği takdiri tam anlamıyla alamayan, tüm zorluklara rağmen sinemayı bırakmayan, işini tutkuyla yapan ve yaşlanırken bile çocuksu hayaller kuran bir Cevat Kurtuluş, sinema tarihinde özel bir yer edinmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.